Leroy Sané maç bittiğinde Okan Hoca'ya ilk sarılan, takıma ilk sarılan, sahaya koşan ve sonrasında da şimdi anlatacağım. Gece 2.30'da Okan Buruk'u görüntülü arıyor Leroy Sané. Adam bir dakika süre almadı ya. Ve bu adam çok mutlu. Takılmıyor. Çünkü takım kazandı. Bu arada Leroy Sané ile alakalı da gurme bir bilgi daha vereyim. Leroy Sané hala İstanbul'da kendine istediği noktada bir ev bulmadı. Leroy Sané Galatasaray transfer olduğundan bu yana Zorlu Center'daki Raffles Otel'de kalıyor. Ve Liverpool kafilesi de Raffles Otel'de kaldı. Florian Wirtz ile beraberdi gece ve Okan Hoca'yı görüntülü arıyorlar. Net bir şekilde Florian Wirtz, Leroy Sané'ye seyirciye hasta oldum ifadesini kullanmış. Türkiye'yi, Galatasaray'ı, stadı sormuş aynı Salah gibi. Ve Leroy Sané çok açık bir şekilde ben buraya geldiğim için bir gün dahi pişman olmadım, çok mutluyum demiş. Buradaki tutku, buradaki futbol aşkı, buradaki aidiyet ve Galatasaray'ın bir aile gibi davranması onu çok etkilemiş durumda. Görüntülü konuştuğunda Okan Hoca tabii ki Leroy Sané'ye şans vermediği için biraz da oyuncusunun mutluluğunu düşünüyor. Direkt olarak Liverpool maçı sonrasında gece yaptığı konuşmada Okan Hoca şunu söylemiş. Beşiktaş derbisi senin maçın. O maçı da sen alacaksın demiş. Leroy Sané Beşiktaş derbisinde ilk 11'de ve Okan Hoca da açıkçası derbiye damga vurmasını istiyor.